Yeni bir bulgu değil ama şüpheler var Ahmet Arpat. Elenen bazı etkenler var. Bir de üstünde daha fazlaca durulan başlıklar var. Motor arızası olabilir mi? E, şüphesi yüksek duruyor. E, özellikle bazı kazalar var C yüz otuzlarla ilgili. iki bin on yedi yılı Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'ndeki envanterindeki bir C yüz otuz. E, üçüncü motorunun pervanesinin kopmasıyla kopan pervane parçasının e, kokpit bölümüne zarar vermesi, uçağın doğal yollarla birleştirildiği alanı koparmasıyla meydana gelen bir uçak kazası var. E, genelde e, turboprop dediğimiz bu tarz e, uçaklarda pervane arızası sık görünen bir sorun ama e, Türk Hava Kuvvetleri'nin e, bakım geçmişi düşünüldüğünde yine düşük bir ihtimal ama bu e, neden olarak görülebiliyor. Bu yönde bir araştırma söz konusu. Yine kargo uçaklarında daha önce e, Türk Hava Kuvvetleri envanteri dışındaki yabancı menşeli e, uçaklarda gerçekleşen bazı kazalar var. E, kargo yüklerinin yanlış yüklenmesi, dengenin sağlıklı bir şekilde yapılamaması veya yük kayması, kilitlerin açılması da e, bu tip kargo uçaklarında kazalara neden olabiliyor. Elbette e, yaşlı uçaklar, genelde havacılıkta yaşlı uçak yoktur. Bakımsız uçak vardır düsturu var. Ama yine de e, yaşı geçkin olan uçaklarda metal yorulması sık görülebiliyor. Acaba bir metal yorulması mı var yönünde de bir inceleme söz konusu. E, kamuoyuna, bu gazetelere bugün bazı iddialar yansımıştı ilk bulgular e, şeklinde. E, bu bulgular gerçeği yansıtmıyor. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları da e, bu iddialara ilişkin bir yalanlama geçti. Henüz çalışmalar devam ediyor. Kara Kutu Ankara'da incelemesi devam ediyor. İlk bir rapor hazırlanacak bulgulara dair. Bugün e, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in de kabine üyelerini bilgilendirmesini bekliyoruz bu konuda ama bu bilgilendirme e, bir kesinlik arz etmiyor. Çünkü uçak kazaları e, uzun soluklu e, çalışmaları gerektiriyor. Sonucunun ortaya çıkabilmesi için işte bu uzun soluklu çalışma gerçekleştirilecek. Kara kutu iki bölümden oluşuyor. Bir kokpit ses kayıt cihazı, bir de e, uçağın teknik verilerini, motor performansı, iniş takımları, flaplar, e, arka dikme, yani uçağın tüm hidrolik unsurlarını, güç unsurlarına dair bilgileri veren de bir sistem var. Bu iki sistemde incelenecek e, ve sonuçların ortaya konulması beklentisi söz konusu. Kabine gündeminde de işte bu konular etraflıca detaylandırılacak. Burada bir dipnot da aktaralım. Ee, Türk Hava Kuvvetleri e, pek çok C yüz otuz uçağı kullanıyor. E, bir önlem amacıyla bu uçaklar yere indirildi. O uçaklarda da teknik çalışma gerçekleştiriliyor. O çalışmalara dair de bugün Yaşar Güler'in kabine üyelerini bilgilendirmesini bekliyoruz Ahmet Arpat.
Peki diğer başlıklar neler? Hızlıca bir sayabilir miyiz?
Terörsüz Türkiye süreci bu konuda takvim işliyor. Ee, özellikle yarın yapılacak komisyon toplantısı önemli. Onun da gündeme gelmesini bekliyoruz. Yine e, Terörsüz Türkiye sürecinde e, İmralı'ya gerçekleştirilen bir ziyaret vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, İmralı heyetini kabulü söz konusuydu. Yine geçtiğimiz haftalarda e, terör örgütü P K K'nın silahlı unsurlarını çıkartması, yani tüm bu süreç etraflıca ele alınacak. Suriye'nin kuzeyindeki e, terör örgütü S D G'nin yapılanması, o bölgeden gelen yapılar, e, görüntüler, merkezi hükümetle e, bir çatışma da söz konusu. Özellikle Suriye'nin güneyinde işte tüm bu başlıklar ele alınacak. Ekonominin de konuşulmasını bekliyoruz. Özellikle enflasyon ve fiyat istikrarının sağlanması konuları.
Ahmet Örsoğlu aktardı kabinenin gündemini.